Arkadaşlar merhaba. Bugün size iki çarpı iki ve üç çarpı üç zeka kübü ile alakalı bir paylaşım yapacağım. İkisinde de aynı olan mantığı öğreteceğim ki yani aslında bir olayı yaptığınız zaman bu ne düşünürseniz düşünün mantığını kavrarsanız gidişat daha kolay olur. Bakın önce bu kenarda kalsın. Şimdi önce mantık neydi ikisi de? Üst yüzleri aynı yapmak. Üst yüzleri aynı yapmak için bakalım şimdi. Bakın mavi mavi yakalamışız zaten otomatik olarak. Yani illaki yakalarsınız turuncu turuncu. Diğer, diğer maviyi yakalamam için bakın burada mavili, şurada mavi, kırmızı beyaz var ya. Neydi e, formülümüz? Aşağı sola yukarı sağ. Aşağı sola yukarı sağ. Aşağı sola yukarı sağ. Bakın ne yaptık? Şurada beyazlar, maviler oluştu. Bir tek şurada bir beyaz kaldı. Onu e, oraya mavi getirmem lazım. Hemen yine aşağı bakın buradaki maviyi, yani şurada maviyi görün. Mavi olmayan kısmın altına getiriyorum. Şöyle karşıma alıyorum. Yine neydi formatımız? Aşağı sola yukarı sağ. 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 Bazen böyle uzun sürede çıkabiliyor. Bazen tekte çıkabiliyor gençler. Bakın ne oldu? Yukarısı mavi mavi mavi. Geldik buraya. Turuncular var, beyazlar var, işte kırmızılar var, sarılar var falan. Bunu hemen aşağı çekiyorum. Bakın altı alıyorum yani. Alt kısmı aldıktan sonra gençler yukarıda aynı olanları yakalamaya çalışıyorum. Bakın şunu çevirdiğin zaman şöyle görün. Turuncu, sarı. Şimdi diğerlerinde yerleri böyle olması gerekiyor. Bazen e, renkler uyuyor da ama yerleri karışıyor, kafaları karışıyor. Onları düzeltmeniz gerekiyor. Şimdi buna olan kısmı sağıma aldım. Şurada sarı burada alakası var mı? Var ama yeşilin alakası yok. O zaman yukarı üstü bakın sola çekiyorum. Yukarı, sağa, yukarı, sola, aşağı. Anahtarı düzelttim. Sağa, aşağı anahtarı düzelttim. Bakalım şimdi oldu mu? Şunlar zaten olmuştu. Burada bakıyorum burası da olmuş olmuş ama yerleri kafaları karışmış. Bakın şurada şuna dikkat edin. Şunu şöyle çapraz olarak gösteriyorum. Şimdi burada turuncu var, beyaz var. Burada da yeşil var. Onları hemen karşıma alıyorum yine bakın arkadaşlar. Neydi? Aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ. Hiç bozmuyorum yönünü, sağa çeviriyorum. Aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ. Bakın artık ne oldu? Görün arkadaşlar. Buradaki mantık hemen hemen üç çarpı üçteki de aynı olarak çözülmüş oldu. Hocam harikasınız dediğinizi buradan duyuyorum. Bunu kenara alıyorum. Şimdi üç çarpı üçe. Neydi? Üst yüzler üst yüz beyaz olacak. Hemen beyazları getiriyorum arkadaşlar. Bu kısmı hemen yapıyorsunuz zaten. Bakın üst yüzler beyaz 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 oldu. Sonra çapraz şu, şunlar kırmızı kırmızı bakayım şöyle olmadı. Yeşilleri hemen alıyorum. Bakın yeşil yeşil, turuncu turuncu. Bu olanların olanların birini karşıya birini sağıma aldım. Hatırlayın bunu. Yukarı sola, aşağı sola, yukarı sola, sola, aşağı sola. Bakın turuncular, Yeşiller, kırmızılar ve maviler oldu. Bundan sonra şu köşeleri yapıyorduk hatırlayın. Hemen yapalım onu da. Şu beyazı alıyorum buraya. Bakın beyaz, kırmızı, mavi bakın. Beyaz, kırmızı, mavi. Burada aynısı var. Aşağı sola yukarı sağa, aşağı sola yukarı sağa, aşağı sola yukarı sağa, aşağı sola yukarı sağa, aşağı sola yukarı sağa. Bakın köşeyi getirdik, yerine oturttuk. Kafa karışmıştı. O karışıklığı düzelttik. Şimdi geliyorum şimdi burada olmayan başka. Bakın şurada var bir tane olmayan düzensizlik var. Onu hemen onun altına alıyorum. Beyaz, beyaz, turuncu, yeşil. Hemen yine neydi formülümüz? Hocam aşağı sola yukarı sağa mı? Bravo, aşağı sola yukarı sağa. Aynen siz artık içinizden söyleyin. Aynen yaptık. Şimdi geliyoruz buradaki beyazı bulmaya. Bakın beyazı bulduk. Şurada beyazı bulduk. Aşağı sola yukarı sağ. Yakaladık. Bakın hemen buralarda oldu. Bütün hepsi oldu. Hemen bunu aşağı alıyorsunuz değil mi? Sonra artık bundan sonraki kısım çok kolay. Bundan sonra bakıyorum şimdi sarı olmayan kısmı. Sarı olmayan, bakın burada kırmızı var. Şurada kırmızı, mavi. Kırmızının üstüne getiriyorum burada. Olmayanı sağa, yukarı, sola, aşağı geliyorum. Getirip burada anahtarımı düzeltiyorum. Bakın yine oldu. Şimdi geliyorum burada başka olmayan var mı? Ma- Şurada mavi. Bakın mavi, turuncu. Hemen onu karşıma alıyorum. Turuncu sağda oldu, solda olduğu için bakın turuncu burada olduğu için ters tarafa çeviriyorum. Yukarı sağa. Ondan sonra aşağı getirdim. Bunu buraya aldım. Bu kısımları artık bildiğiniz için çabuk geçiyorum. Çünkü daha anlatmıştım, bu dersimde var bu. Ondan sonra bakalım başka ne var? Şurada var mı? Var. Burada var artık arkadaşlar. Bakın yeşil, turuncu, sarıyla alakası yok. Turuncuyu ters tarafa, yukarı sola. Bunu getirdim. Bakalım şimdi bir tane daha bulmam lazım. Görüyorum burada. Şurada gördüm. Bakın kırmızı, kırmızı, yeşil. Hemen bunu da karşıma alıyorum. Yeşil ters tarafa çeviriyorum bakın. Buna dikkat edin lütfen. Sonra anahtarımı düzeltiyorum. Yani şurayı düzeltmekte her zaman fayda var. Her defasında düzeltin. Bakın ne oldu? İkinci satırda yaptık. Şöyle görün yeşil, turuncu, mavi ve kırmızı diye hepsini düzeltmiş olduk. Artık yukarıya getiriyoruz. Yukarısı artık kolay. Bunu da anlatmıştım dersimde, dinleyebilirsiniz. Arkadaşlar burada artı yapmak amaç oydu. Şimdi karşıma alıyorum. Bakın ne yaptık? Artı yaptık. Şunların önemi yok artık benim için. Sonra buradakini yapıyorum yine aynı mantıkta. Bakalım şimdi ha, olmuş burada bakın. Şurada olmuş yeşil, kırmızı ve yukarısı sarı. O zaman bunu sağıma alıyorum. Burada olmayan var mı diye bakıyorum. Sarı, kırmızı, mavi olmuş, yeri farklı. Bu olmuş, yeri farklı. Bu olmuş, hepsi yeri farklı. O zaman önce düzeltmelerimi yapıyorum. Şurayı, şunları düzeltiyorum. Bakın şunları. O zaman sarıyı getirdim buraya. Arkadaşlar bakın yeşil, turuncu. Onlar bir olanı karşıma alıyorduk hatırla, bunu sağa. Neydi buradaki konfigürasyon? Yukarı sola, aşağı sola, yukarı sola sola, aşağı sola dediğiniz zaman arkadaşlar bakın yeşil, değil mi? Yeşil. Şöyle gelin, sırayla gidelim. Turuncu, mavi ve kırmızı olarak yapmış olduk. Bundan sonra şu köşeler. Yerleri aynı olabilir. Onların kafaları karıştığı zaman düzelteceksiniz. Olmuş olana bakacaksınız arkadaşlar. Olmuş olana yani bakalım. Hocam hiçbir tane olmuş olan yok gibi sanki. Vallahi yok. Bakın. O zaman hemen düzeltme yapacağım.
Sola, bak bu da sola yukarı, bu sağa yukarı. Aynı iki çarpı ikide yaptığım konfigürasyonun aynısını yaptım. Onların kafasını karıştırarak düzeltmeye çalışıyorum. Bakın bakalım şimdi olmuş mu? Şu olmamış. Bakın burada yeşil, kırmızı ve sarı. Bu olmuş. Bu olmamış ama turuncu var burada. Turuncuyla alakam yok burada herhangi bir yerde. Onu da yine sola, yukarı, sağa, yukarı, sola, aşağı. Bakın bunu al aşağı alıyorum. Bakalım şimdi bakın direkt otomatik oldu. Bakın şurası oldu. Şurası oldu, değil mi? Burası oldu. Hepsi oldu. Bir tek şunların olmuş yerleri farklı. Heh, olanları karşıma alıyorum yine arkadaşlar. Neydi konfigürasyonumuz? Aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ. Sonra bir daha bunu çeviriyorum, hiç bozmuyorum. Aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ yaptık. Bakın görün arkadaşlar. Kırmızılar, yeşiller, sarılar hepsi oldu. Birlikte başardık gençler. Demek ki bakın farkındaysanız mantık aynı. Matematikte de böyledir arkadaşlar. Matematikte de eğer bir olayın ezberlemek yerine mantığını kavrarsanız bütün sorularda, konularda uygularsınız. Başarı kaçınılmaz olur. Bir başka projemde görüşmek üzere, hepinize iyi günler, saygılar.